Merhaba arkadaşlar, bugün bedava alacağız. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi öncelikle nasıl bir alak ona bakalım. Lan internet kasıyor bro. Baya değişmiş. Emin Hoca ile Türkçe dersi çek. Gelmiyor ya. Şükür sonunda. Hangisini alsam hememe. Şuna bakak. Bu olmaz. Şuna bak baki baki bakayım. Yazmaktan elim koptu, bulunca konuşacağım. Tememe bu olsun. Sesi alın. Sonra bu kısmını alın. Ağır çekimde yapıyorum. Aha flash geldi. Arabada gaz pedal yeye. Blackpink. Tıraş. Recep Yıldıray Beyazıt. Yaptık ehe. Sonra. Şunu da siyah yapayım. Adana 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 merkez. Pat diyor herkes. Dedeme atar yapani döverim 10 kez. Ya da yapmasam mı? Vazgeçtim, hemen sıfırla. Sor sora sora. Chrome'a girin. Sonra işte. Siz de yazın. Ama siz kendi hesabınıza giriş yapın. Ben kendi hesabıma giriş yapmıştım zaten.
3 noktaya girin. Masaüstü sitesini aktif hale getirin. Zaten çok basit, tıklayınca hemen aktif oluyor. Sonra kısmına girin. L. L. Kısmına girin. Sonra da sonra ve sonra. Göstereyim de yanlış yapmayın. İste. Buraya gelince Items kısmına girin. Şunu görmediniz. Sonra Upload'a girin. PNG'yi seçin. Seçe tıklayın. İsmini felene felene girin. Sonra açıklama girin. Sonra tekrar Upload'a basın. Ve buraya geldi tada. Şunu görmeyin ya. Bizimki burada. Neşime'de birinci bu akkake. Enes Babat Batu Batu Batur Batur Batur'u. UAP bu yere. Aç kapı Aras Kakro. Skibidili dop dibili. Eray değil yere. Lan ne diyorum ben, psikolom boboz bozu bozul bozul bozuldu. Aha bakın becan burada. Alt tasarlıyorum. Bozun hadi arklar.